11 Mart 2011'de Japonya modern tarihin en güçlü depremiyle sarsıldı.
1011, Japan was struck by the most powerful earthquake in its quake unleashed a tsunami that killed almost 19,000 people along the northeast coast.
Deprem sebebiyle ortaya çıkan tsunami yaklaşık 19 bin kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu.
Three reactors at the Fukushima plant melted down after a 15-meter-high wave breached a protective seawall and crippled its backup power supply.
Fukuşima santralindeki 3 reaktör 15 metre yüksekliğindeki bir dalganın koruyucu deniz duvarını aşarak yedek güç kaynağını felce uğratması nedeniyle eridi.
In the days that followed, hydrogen explosions rocked reactor buildings.
İlerleyen günlerde reaktör binaları hidrojen patlamalarıyla sarsıldı.
Radioactive material leaked into the atmosphere.
Radyoaktif madde atmosfere sızdı.
While some areas are still off limits, others have been cleared for residents to return.
Bazı bölgelere erişim hala yasak ama diğer yerler bölge sakinlerinin geri dönebilmeleri için temizlendi. 2 yıl önce Tokyo'dan taşınan bu aile artık santrale yaklaşık 5 kilometre mesafede oturuyor.
Bu bir dozimetre. Hepimizde birer tane var. Hep takıyoruz.
Buradaki atmosferik radyasyon seviyeleri 7 ila 10 kat daha yüksek.
Radiation levels here are 7 to 10 times higher than in Tokyo, below international safety thresholds.
Buna rağmen uluslararası güvenlik seviyelerinin altında.
Each of the
Çocukları oyun için dışarı çıkarırken radyasyon seviyesine çok dikkat ediyoruz. Ölçüm güvenli bir seviyeye işaret ederse biraz daha uzun süre. 2-3 saat daha oyun oynamalarına izin veriyoruz.
The Yamaguchi family chose this area for its public school 2 years ago.
Yamaguchi ailesi okul sebebiyle burada yaşamayı tercih etmiş. 2 yıl önce kurulan okul, bireysel eğitimin ve oyunun önemini vurguluyor.
It stresses individual education and the importance of this to attract families with children aged up to 15.
Hedef 15 yaşına kadar çocukları olan aileleri çekmek.
Okul olmasaydı büyük ihtimalle buraya gelmez, Tokyo'da kalırdım.
The school had just 26 pupils when it opened.
Okul açıldığında sadece 26 öğrencileri vardı.
Now it has 85, 70% of whom are from other regions.
Bugünse %70'i başka ülkelerden gelen 85 öğrencileri var.
Principal believes Japan's rigid education system, which discourages people from questioning authority, was partly responsible for the 2011
Okul müdürü Japonya'nın insanları otoriteyi sorgulamaktan kaçınmaya yönelten katı eğitim sisteminin 2011'deki felakete yol açan sebeplerden biri olduğunu düşünüyor.
Ders kitaplarında kasabamızın nasıl yeniden inşa edileceğine dair bir şey bulamazsınız.
大熊の復興 の方法 も、これから の日本や世 界の不 確実な未 来の行方 も教科書 には全部は書いていません。
Ya da Japonya ve dünyanın karşı karşıya olduğu belirsiz geleceğe dair bir şeylere. Çocukların kendi başlarına düşünmeyi öğrenmesi ve öğrenimlerinde daha başarılı olması gerekiyor.
です ので、自分で考えて、自 分で自分の学びをマ ネジメントして。
residents build new lives near the site of Japan's worst nuclear disaster.
Japonya'nın en büyük nükleer felaketinin yaşandığı Fukuşima Daiichi'deki temizleme faaliyetlerinin en az 30 yıl daha sürmesi bekleniyor.
Decommissioning work at Fukushima Daiichi is expected to continue for at least another 3 decades.
Bölgede yaşayanlarsa burada yeni bir hayat kurmaya devam ediyor.